Merhaba arkadaşlar, Aksoy Tuning kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bir aracımız var. Aracımız yapılmış bir araba. Bunu orijinale çevireceğiz. Ondan sonra çok farklı bir araç sizlerle beraber arkadaşlar. Aksoy Tuning sizler için ve müşterimiz için çok güzel farklı bir araç yapacak. Hemen arabayı sökmeye başlayalım.
Üf, üf, üf. Sen ne yaptın ya? Sen ne ettin ya? Kankam bu ne be? Ha?
Buyur kankam. Süper oluyor değil mi Barış? Şimdi böyle bir şey yapacağız. Bu camlı kabinimizin kardeşim şura komple. Buraya ızgaradan, e, sac ızgaradan güzel de bir isim yazmayı düşünüyorum.
Neydi lakabı abinin? Arnavut muydu?
Yani bu artık bilmiyorum, ben hatırlamıyorum da soracağız abi ne isterse şöyle güzel de bir isim.
Soracağız.
Sacdan güzel bir ızgaralı e, cam vizörü yapacağız.
Peki renk?
Arabamızın inanılmaz renk, muazzam yani süper bir renk. Parlak siyah piyano bileklendi efsane olacak. Allah'ın izniyle zaten jant lastiği sorma. Yani mermiye kafa atıyor diyorlar ya. O model süper oluyor yani, güzel gidiyoruz.
Ön tarafında nelerimiz kaldı takılacak?
Ön tarafımızda abimizin vinci aslında vardı ama çok ee, Biraz arızaları var, kontrol ediyoruz. Verim, verimli bir vinç değil, yani bakılmamış. Bakımını yapacağız vinci. Sonrasında e, vincimizin tablası kötüydü. Tablamızı değiştirdik. Kendi tablamız olan. Tablamız bu arada kendi üretimimiz. Sadece bizde var şu anda. Belki başka firmalarda yapmıştır bilmiyorum ama F yüz elli tabla dışarı doğru kendimiz ürettik bunu. Kendimiz yapıyoruz. Güzel bir tavan çıtamız olacak. Yani e, kardeşim doldurmaya devam ediyoruz. Sormak istediğin başka bir şey var mı?
Var.
Buyur.
Neden bu kadar tatlısın?
Teşekkür ederim.
Kankam ne takacağız şimdi? Basamaklarımız.
Evet, basamak, basamaklarımız, dodiklerimiz.
Onlar da bir...
Arabaya e, otuz beş, on iki buçuk, yirmi jant lastiğimizi taktık.
Bunlar yirmi iki değil miydi?
yirmi iki miydi lan? Sıçma Cafer. Bunları koyma ha. Sen yirmi olması lazım. Ya kardeşim lütfen ya ya. yirmi diyorsak yirmidir yani ya.
Pardon reis. Basamak modelimiz ne? Örneğimiz var mı?
Kanka S otuz iki her zaman taktığımız modellerden. Ee, hatta arabanın içini gösterme kanka.
En son gösterelim.
Aynen. Kanka bu arabaya bir tek bu renkle bırakmıyoruz. Biz dedik ki daha ne yapabiliriz bu arabaya? Shelby şeritimiz gelecek komple. Profesyonel iç ambiyansımız var. Bütün her şeyimiz dodik, aynalarımız geliyor. Barış, zaten çok kısa bir süremiz kaldı yoğunluktan dolayı. Bu gece belki sabahlayacağız, mesai yapacağız. Ama bu gece arabamızı bitireceğiz. Sen yarın sahilde bu arabayı çekebilirsin. Bundan sonrası sende.
Shelby'yi bitirdik arkadaşlar. Mesut abi geldi. Şimdi ona teslim edeceğiz arabayı. Evet Mesut abi.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Merhaba, hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsın abi?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz deyiz abi, şükür olsun.
Evet.
Abi heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım. Ee, gerçekten e, iki aydır bekliyorum.
Bıraktığında o kadar büyük müydü abi?
Yani bıraktığımda bu kadar büyük değildi tabii.
Değil, değil mi?
Ee, çok da yani heybetli bir şey olmuş. Çok değişik. Ee, bizi gerçekten heyecanlandırdı.
Nerede kullanacaksın abi arabayı?
Şimdi ben hem arazide kullanıyorum hem de kendimi özel kullanıyorum. Ee, sevdiğim bir araç tipi. Ufak arabaya alışamadığım için genelde böyle bu tip arabaları kullanıyorum. Araçta da e, daha önce de farklı bir şeyler yapmıştık ama şu anda sizin e, eliniz değdiği için e, bakıyorum ki e, şeyin altında bile araba bir ejderha gibi duruyor.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah beğenirsin abi. Biz nerede buldun abi?
Sağ olun. E, sizi medyadan takip ediyordum zaten. Medyada da e, çok güzel hareketler yaptığınızı, çok güzel çalışmalarınızı gördüm ve tavsiye üzerine geldim.
Sağ ol abi.
E, Bununla alakalı da gerçekten çok hoşnutum.
Açalım mı abi?
Açalım.
Açalım mı?
Açalım.
Açalım.
Önce bir sis ver. Sis ver.
Evet.
Çok iyi be.
Şampiyon. Yani gerçekten harika, müthiş bir e, çalışma. Gerçekten e, tam istediğim gibi olmuş.
Sen bir de bir kullan abi de.
E, tabii biz daha kullanmadık, bu heyecanı yaşamadık ama kullanmaya bile gerek yok yani şu görüntüyü gördükten sonra.
Böyle bir yere park edeceksin, geçeceksin karşısına bunu izleyeceksin.
Evet. Teşekkür ederim gerçekten.
Biz teşekkür ederiz abi. Sağ ol abi.
Çok iyi bir çalışma. Çok iyi bir e, izlenim olmuş.
Sağ ol. İnşallah keyif alarak binersin abi.
İmzanızı atmışsınız yani.
Bizi hatırlarsınız abi inşallah.
Evet, evet.
Güle güle kullansın Mesut abi arabasını. Biz de diğer müşterimizin arabasına geçelim. Buradan Mesut abi uğurlayalım ama kanalı Mesut abi kapatacak.
Evet arkadaşlar, Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın. Her zaman beraber.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.